Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Emir'le e, şey yapacağız.
Video çekeceğiz.
Evet. Video çekeceğiz. Ve Emir burada benim kötü karakterim oldu.
Şu an video şu an video
Bir tek bir tek boks eldivenleri yok.
şu an sen alt konuşuyorsan hemen video çekiyor musun?
Ama olsun yine de. A, tabi böyle başka şeyler de yapmam lazım. Hayır, o benim.
Şaka.
Ee, e, a.
Lale lale lale.
Hadi Menant başladı. Düştü. Menant başladı. Gel lan.
Hani o süpürge makinesi bize vuruyor ya, işte o bakı gelecek mi?
He, o bug'ı ben biliyorum ya. Onunla, onun sayesinde duvarların içinden geçiyoruz.
Konuşmayın, sadece uyuyun. Ay, oynayın.
Uyuyun mu? Sen galiba bizi bizi Hayri ile karıştırdın.
Yusuf. Bir canım kaldı makine yüzünden lan. Ya öldüm öldüm. Ha o ya o bug'ı yaptın doğru muydu?
Sana bir tane daha bug göstereyim mi?
İşte sen. Ha o bug geri döneceğim. Oha makine ne kadar uzaklaşındın be. Bana vurmasana makine.
Ana. Hemen hemen girdi. Şimdi bak, sana bug göstereceğim.
Bekle bekle.
Bak, eğer bunun içine girer de göbek desteği yaparsak.
Oha daha çok. Buranın.
Aa evet, gerçek. Ana! Bak yaptım. Ha, çıkma. Çıkma çıkma. Ana! Bak yaptım. Arkadaşlar Emir şimdi.
Ben bug yaptım, belki gösteriyor onlara. Bak bug yaptım. Bakayım. Bug yaptım. Süpürge makinesi duvara vurdu, bana da vurdu. Hadi sakın çıkma bak lan.
Bak, eğer buraya top sokarsak ve göbek desteği yapmaya çalışırsak böyle kalıyoruz. Neyse lan, ben buradan çıkayım, sonra da bana panik falan atarlar. İstemiyorum öyle şey.
Lan ben buraya ben buraya ışınlandım. Sev, seviye en baştan başlatıyorum.
Evet, çekil.
Seviye en baştan başlattım.
Ben de şey seçiyorum.
Çünkü çünkü buradan çıkanın kadar ben en baştan
Yusuf buradan çıksan.
Ha tamam. Ver kumandayı.
Wolf Team oynamak tamamen ücretsiz.
Bakayım hangisine basacağım.
Bak şunu.
Bireysel olarak sıralama sisteminde rakiplerinizle yarışabilir.
Ortadaki.
İsterseniz arkadaşlarınızla klan kurup Türkiye'nin dört bir yanında düzenlenen turnuvalarda mücadele edebilirsiniz.
Bunu aç. Aç. Şarkı. Lahmacun.
beş dolar. <laughs> Niye beş dolar? Aa hamam mı? Ana hamam böceği kardeş ne yapıyorsun? İyidir abi, sen ne yapıyorsun? Vallahi ben seninle uğraşamam. Gideceğim ben. Tezgah. Tezgah lan bu. Tezgah oğlum. Lan beni unuttun. Yeniler varken eskiler kim ki? O... Oraya dümdüz git. Ben sana oraya dümdüz git dedim. Anladın mı Robert?
E bende kalmıyor ki bak. Hah, oha kaldım vallahi. Bir, bir tane daha bak. Çık şuradan lan. Nasıl çıktım? Ben de yapacağım ben de. Sen de o duvarın içine gir, ben de o bug'ı yapacağım. He, ben de senin gibi o bug'ı yapacağım. Tepesine çıkayım, bana zarar veremez. Evet.
Hayır ben yapacağım.
Hayır, hayır, hayır.
Hayır, hayır ya. Senin canın da gitti.
Lütfen hayır.
Ayşe uzan.
Ben ben bug'ı yapacağım.
Evet.
Anladın mı?
Yaptım mı? Yapamadım ya. Bak ama bana vurdu duvarın önünde. Mecbur. Mecbur gideceğiz. Allah öldüm be. Ben yardım etse öldüm değil.
Ya tam duvara çarpmıştı. O sırada o sıra bitince zaten
Anlanıyorum diyor.
evet.
Sen şu an sen şu an video mu çekiyorsun?
Evet artık. Evet. Ve yanımda Emir var. Hoş geldin Emir.
O ne alaka lan? O nereden çıktı? Ben vurmadı ya. Vurmadı. Lalalu, lalalu.
Ya bana niye vurdun?
<laughs> Yanlışlıkla, yanlışlıkla. Yapıyordum ya. Duvara doğru vurdum be. Hop.
Tam ortasında yapmamız lazım. Ya merdivenin içi.
Ondan sonra çarptık. Yok.
Merdivenin içi.
Merdiven için gidemedim. Bir canım kaldı. Şu.
Canlarını dikkatli harca.
Ya, ya sen girmedin. Belki sen girseydin daha iyi. Nereye gidiyor bu? Nereye gidiyor? Kaçacağım ondan ben. Hadi. Hayır, hayır. Hayır ya. Hayır, hayır.
<gasps> Aa, arkadaşlar yaptım.
Arkadaşlar bakın yaptım. Yaptım, gerçekmiş arkadaşlar.
Bekle ben.
Arkadaşlar gerçekmiş. Ama ben seviyeyi yeniden başlatmayacağım.
Tamam başlatma, ben de geleceğim.
Ben farelerle fight yapacağım. Gelin lan. Ben ve sessiz. Gel. Gel hadi gel. Gelin lan.
Makine neredesin neredesin?
Siz hepiniz ben tek. Eşref Popkek.
Hadi bana da yap, bana da. Bana da yap lütfen makine.
Ulan.
Makineciğim bana da yap. Ya ben duvarın içine girmedim ya. Sen de beni orada beklesen olduğun yerde.
Ya.
Yedil. Çok küçük gel.
Yapalım.
Ben canım çok sıkkın.
Ve bak sana bir bak göstereceğim.
Anlamış oldum. Yüzde yirmi olamaz. Ya elli dördü nerede yirmi oldu?
Bak.
Oha makine daha nereye gitmiş? Daha ben neredeyim be? Ya ben gittim.
Arkadaşlar bu bak sayesinde de arkadaşlar bunda dönüyoruz. Burada dönebiliyor muyduk?
Evet dönebiliyoruz.
Ben hatırlamıyorum. Ve döndüğümüzde ekran sallanıyor biraz. Baksana sen.
Evet. Seviye en baştan başla.
Sanki D S'deki sanki D S'deki yeni gelen şişman karakter sanki.
Seviye en baştan baş. Seviyeyi en baştan başlasın. Lütfen ben de ben de başlasaydım. Bekle bekle bekle.
Yok ya. Yok ya, bence yeniden başlatmayak.
Ben de şey. Ben üç canımı
Keşke üç keşke üç kişi olsaydık da.
yaparım.
Aklıma bir fikir geldi. Tuğçe'lere gidelim mi? Tuğçe.
Tuğçe kim?
Hani bizim üç komşu var ya. Bilmiyor musunuz?
Yok. Tuğçe mi? Ben de gitmiyorum.
Oraya gidelim mi? Bizim komşumuz komşumuz.
Ya girdim içeriye ama öldüm be. Direkt ama en azından duvarın içinde başlayacağım. Sen de denesene en baştan. Ayşe. Ayşe. Şu anda biz biz şu anda şey yapıyoruz.
Neredesin?
Şu an video video çekiyoruz.
Neredesin? Ee, Robot Bey? Ee, e...
Video çekiyoruz Yusuf'la birlikte. <laughs>
Evet arkadaşlar, bunu sizle beraber.
Beraber mi? Vudu vudu.
Şimdi ya ben üç kata çıkacağım.
Ya duvara duvara.
Ben üç kata çıkacağım.
Ben de çıkacağım. Bekle senin peşinden geleceğim.
İlk önce ben geleceğim.
İlk ben gördüm.
En, e, en üst kata en son çıkan gay.
Gay mi?
Evet, gay.
Oha bak bak var bak. Daha fırlama daha fırlama bak bak var. Birisi içeri girince birisi de içeride kalıyor.
Gaysin, gaysin.
Geç, geç ne? E, en son en son
Gay. Sen gaysin. Bana ne?
en son aşağı inen en son aşağı inen attır.
Gaysin. İlk önce ben gittim. İlk önce ben gittim. Ha?
Bay bay. En, en son aşağı inen attır. <laughs>
At. Dur.
Ben senden önce ineceğim. İndim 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 indim.
Yo, ben ilk önce indim.
Yo ben çoktandır indim.
Yo, ben.
Belki seni mor.
Arkadaşlar kim kazandı yoruma yazın.
Bir, ben seni kovalayacağım, mor yaparsan kazanırım, tamam mı?
Bak sana bir bak göstereyim mi?
Nasıl?
Eğer bak. Eğer bir tane canavar var ya.
Evet.
Ya onu ben deneyecektim.
Neyse. İstiyorsan seviyeye en baştan başlayalım.
Yok zaten o geri canlanır.
Yürü git lan. Hudi. Şey. Ay, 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 ay. Gitsene.
Hmm.
Annemin telefonu şu an kasıyor benim. Sen neredesin? O içeri mi girdin?
Ana dışarı görebiliyorum kamera moduyla.
Belki duvarın içinden dışarıya çıkabiliyoruz.
Ee, ama dışarı çıkamıyorum. Bu ne lan gözüm?
Sen neredesin ki? Yan şey ben o odanın şey hani fare canavar var ya ben o, o duvarın oradayım.
Ben sana saklanacağım.
Ben de senden saklanacağım. Sen beni bulamazsın ki.
Aslında sen beni bulamayacaksın. Çünkü ben çok gizli bir yere saklanacağım. Arkadaşlar için de gizem olabilir.
Ay. Acil şeye çıkmam lazım.
Şimdi buradan böyle indik mi? Bakın bu girilmeyen şeye giriyoruz.
Nereye?
Ve ben buradan ve ben buradan bir şeye dönüşeceğim. Aynısından iki tane olamaz ben. İki. Bu dola. Burada nasıl? Aa bak. Bu olur.
Bari şuradaki alayım bari şu paraları da hazır gelmişken bırakmayayım. Olamaz be, olamaz. İki bir düşüp duruyorum. Ben hayatta bulamayacağım bir yere saklanıyorum şu an.
Tamam. Ben de senden bir yere saklanıyorum.
Sen o...
Aa kamera moduyla buradan buraya geçebiliyor musunuz? Dur lan. Bak, ben oradaki...
Sen bir...
Ben...
Sen neredesin?
Ya, bakma ya bakma. Sen neredesin? Buradasın.
Ama buraya giremezsin.
Girebilirim ki ben de.
Kitap buradan geçemez. Bu da geçemez. Bu da geçemez. Ama bak bu geçebilirdi ya.
Hayırdır kardeş? Üst taraftan girdim.
Aa!
Üstten girdim, üstten üstten.
Baskın açıldı.
Sen beni tanımadın mı?
Kaçın kaçın kaçın.
Sen beni tanımadın.
Kaçın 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 kaçın.
İyi.
Kaçın yardım edin. Kaç, kaçın yardım edin. Allah'ını seven kadın abi. Aa! Yakalanıyoruz. Yakalandık. Yakalandık. Yakalandık.
Adamı yedi. Ama yalan çıkmasın. Evet.
Bir gelsene benim olduğum tünele girsene.
Gerçek olsa adamı
Bir gel benim yanıma.
Tünele girmeyeceğim çünkü sen sen beni geberteceksin.
Ye, şey bir sefer gerçekten öldüreceğim. Sana bir sen bir şey soracağım. Yap diye lütfen. Çıkacağım o tepeye o bekçi amcayı yanına gideceğim. Bir, bir tezgaha çıksam bir şey, bir tane bug göstereceğim sana. Şey, bir tane gizli birisini. Bir tane.
Sakın o canavarı öldürme. Aa bak işte işte nasıl bu bak göstereyim mi?
O zaman sen de Hı.
Bak eğer bir tane canavar gelirse sen onu arkana dönüp dönüp ya niye vurdum?
Sen benim bug'ıma gelsen bir lütfen.
Hı.
İlk mutfağa çık. Mutfağa gidelim. Gel tamam mı?
Tezgah mı?
Evet. Tezgah.
Bak iki dakikada direkt direkt spawnlandı.
yetmiş beşte zorlandıysa yüzü nasıl?
Bak söyleyeyim. Spawnlanamamış.
Spawnlandım. Gerçekten spawnlandım.
Spawnla, spawnlanmadı. Kumayı.
Ben doyar mıyım?
Şaka şaka. Tırmandım.
Ben sadece ben nerede doyabilirim ki?
Tamam.
Tezgaha.
otuz dört var mı?
Şuraya çık. Şuraya.
Ha? Ben iki yüz.
Gel benim yanıma. Ondan sonra gel şuradaki tünele.
Ben iki yüze kadar dayanamam.
Tamam.
Buradaki tünele gir.
Şuradaki tünele geldim.
Evet. Ben senin kafanda zıplayıp bir şey yapacağım.
Bak burasını mı göstereceğim?
Evet. Yok orası değil. Geri gel. Evet orası burası.
Burası burası e, şey.
O bıyıkçı amcanın yeri.
Aa, aa evet. Ama ama o yerde görevde var. Aa bir benim karakterim bir, bir süreliğine kayboluyor, gördün mü? Bak burada normalde elektrik görevinde böyle durardı.
Bak gördün mü? Karakterim yok oldu. Karakterim.
<laughs> Ben.
Ben de o tepeye çıkmak istiyorum. Gel sen kafana bineceğim. Ben de o tepeye çıkmak istiyorum. İttir lan ittir.
Hayır, sen benim kötü halimsin. Kötü halim.
Kötü halimi ben...
Yo sen zaten kötüsün.
Ne oldu? Hop hop.
Bakarım.
Yeah. Bir canım geldi. Yeah. Ben gidip saklanacağım. Ben gideceğim üstteki dolaplara cam şey, sen oraya gelene ben de oradan kaçacağım.
Abla bak. Boş olmadı. Emirler bu oyunu da oynuyor.
Sonra hemen şu üstteki dolaba çıkalım.
Aa geldi canavar.
Vallahi bana yetti.
Öyle miymiş?
Evet öyleymiş.
Ha.
Ben senin kötü karakterinim ben. Öyle tabii.
Ben oyunun içinde olsaydım.
Kötü. Sen benim kötü kötü halimsin.
Hande ablanın mayonezleri çok güzel değil mi?
Kötü ikiz. Neyse artık. Oğlum hayırdır? Hayırdır kardeş?
Ay Allah.
Hayırdır?
Şurada.
De, benim kötü halim olmayacaktın işte.
Ay.
altmış altı
Ben baba yapayım yap.
altmış altı yüzde on altı.
Senin hiç gelemeyeceğim bir yere gideceğim.
Bu da en acı şekeridir ya. Bu ne seçiyor değil mi? Evet. Bu arada çok acı şeyler yiyor mu? Evet.
Bence acıya bağışıklığı var. Yoksa yiyemez.
Ya ben oraya çıkamıyorum.
Benim de limonu.
Maalesef oraya çıkamıyorum ben ya.
Benim de.
Ama yine de kovalayacağım. Belki yakalayabilirim. Ne olmuş? Belki yakalarım. Belki gitmeden önce yakalarım.
Hayır.
Yani.
Son anda tutundum. Sen buraya gelemezsin Emir.
Nereye? Oraya mı? Bir tane çalışayım.
Olur. Ben oraya aslında ben oraya çıkabiliyordum. Ben oradaki sandığı bile açtım. Ben aslında
Bak ben, ben buna tıkladım tamam mı? Ve de buna tıkladım mı artık düz uçuyorum. Sen bunu biliyor muydun?
oha. Ben de bir oraya
Ben auranın kendisiyim adamım.
oha dik uçuyorum. Dik uçuyorum ben dik. Dik dik uçuyorum.
Ama ama ben de düz uçuyorsun yani normal uçuyorsun gibi görünüyor.
Neyse ben ben çıkış yerine gidiyorum. Bedavaya araba vallahi. Karta bile çarpınca ağlıyor.
Wee! Ve de çarpınca ağlıyor. Vay garibim.
Vay garibim, vay garibim. Ben de daha kötüdür, daha kötüdür.
Ana. Baksanıza.
<laughs> En sevdiğim, en sevdiğim öldürmektir. Buna beni izlesene. Lali lulik lilik lilik. Kalktığımda direkt vurmaya başlayacağım. on üç, on iki, on bir, on.
Niye o bug'ı yapmadın?
Çünkü bir canım var. Çarparsam ölürüm.
Belki ölmeyecektin.
iki, bir, sıfır. Olun, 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 aldım. Lan sen yok oldun. Yok oldun, yok oldun. Yok oldun.
Ne sandın? Kötü olursan işte böyle olur. Ben dolabın içine girmeye çalışacağım.
Bir canım var.
Ne yapıyor?
Ya dur bari bir bug yapayım ya. Bug'ı yapayım.
Bir bari bir, sen de bir canın kalsın lütfen.
Çabuk.
Eşitiz. Bir canım.
Kulaklığımı alabilir miyim birazcık?
Ay.
Kulaklığımı burada bırakabilirsin.
Hanguru.
Hadi. Elif saçmalama şu an yani.
elli dörtten on beşe.
Hadi ver anne. Ver. Ben yarın gideceğim onu kendim alacağım da senin.
Benimki yirmi altı.
Ver ben kendime de yarın mor alacağım. Benim param yetmediği için almadım.
E işte sarsı.
Ben yarın gideceğim kendime morunu alacağım.
İnşallah.
Evet.
Ama yine de on üç şey
Sen kulaklığı takmış ki
altı olan şey
Bir saat ay yarım
o kulaklık bu bekle ha.
yedi olan kadar yeniden oynayacağım.
Benimki de bin dokuz yüz yirmi beş olana kadar oynayacağım.
Bir saat elli.
bin dokuz yüz yirmi beş.
Senin saatin kaç?
Alo.
yirmi altı. Benimki
Benimki yirmi altı.
Ben gideceğim ki ben.
yirmi altı mi? Ona öyle mi deniyordu?
Lilu lilu.
I'm
En
six seven. Sen buraya gelemezsin.
Sen de uçağa binsene arkamdan benim.
müsaitim bir şey.
Sen de üst kata çık. Uçağa bin.
Arkadaşlar ben bu arada nasıl atlayayım? O düşüyordum arkadaşlar.
Bebeşe.
Oo.
Az, az kalsam da.
Mecbur her roza teva idare ki me.
Sen bu portalı biliyor muydun?
Bu mecbur tena roza ha idare ki.
Nere? Haber
E tamam bekle roza kullanma.
Yüzde altmış bir T L topladık.
Ha sen bir şey fark ettin mi?
Ne?
Eğer bu cama çıkardan şuradaki o arcade alanına bakarsan şu etrafındaki şeyler yok.
Aha, doğru. Bekle ben işte o portallı dolaba gideceğim. Sen o dolabı biliyor muydun?
Bak günlük ortalama iki saat on dakika bakmışım.
Bak burada portal var ama içine giremiyoruz.
iki saat on dakika bakmışım TikTok'a.
Neyse sen bunun içine hiç girdin mi?
Yani benim çok telefon baktığımı zannediyorum.
Yok, girilmiyor.
Ha bir şey ondan.
iki saat.
Hı hı.
Bence onunla, ala onunla alakalı bir şey de gelecek bence.
Ama bu
Arkadaşlar şundan bahsedeyim, hemen göstereyim.
sarılalım mı? Sen de gelsene benim yanıma.
Ee, şu ben o şeyi biliyorum bu arada.
Gelsene.
Bilmezsem oha sen bunu nereden biliyordun derdim. Çiğ köfte, çiğ köfte, çiğ köfte, çiğ köfte.
Hop. Acaba hop bakayım. Acaba hiç kimse geliyor muymuş buraya? Sen neredesin? Aa, şurada birisi var geliyor.
Anne telefonu istiyor.
Belki yedi on kadar oynayacağım bana ne?
Keşke üç kişi olsaydık.
Hayır, telefon ver. Ya birazcık daha fazla. Az kaldı bekle. Çok azıcık para
yetmiş lira daha topladım alacağım.
Yok yüz T L daha olduğunda alacağız. Yusuf para topla. yüz T L olduğunda Arif'in telefonu veriyor.
Yusuf para topla.
yüz T L olunca şey yapacağız.
Hayır o toplarsın ben toplamayacağım.
O canavar en baştan canlanmış hazır. Anne, annem az sonra telefonu aldığı için hazır o dene, onu denesen nasıl? Sen de o canavarı koltuğun üstündeki canavarı devir hadi. Sen
Hayır sen.
Evde de çantaya.
canım.
Sen orada uğraş.
Çantaya.
Bana ne? Şöyle Emir, Emir.
Mama ne Diyarbakır, ne
Evet. Bak burada gerçekten bir şey var. Burada gerçekten bir şey var ama içine giremiyoruz.
Bekle ya, yüz T L biriktirdim.
Arkadaşlar baksanıza.
Ahmet Emir orada yüz T L biriktirdi ve geliyor. seksen iki T L'si var.
Yemek yedin. Gidelim.
Hadi gel.
Bakın arkadaşlar.
Ne yazdın?
Bu portal burada ya. Yani portal burada ya. Biz de bunun köşesine geçip böyle kamera moduna geçersek arkasında hiçbir şey yok.
Nasıl ya? Yazıyor.
Baksanıza.
Şey sekiz T L.
Miraç yine sana bir bir bug göstereyim mi?
Ne?
Yine bir bug göstereyim mi?
Bekle.
Hayır.
Muhasebeye en baştan başladığım için geri kaldı. Çabuk alır alır alır. Ya bir dur. Paranın yanına gidiyorum. Sanki, sanki telefon şarjı bitince hemen de hayatta sanki hiç para kalmıyor.
Çiğ köfte, çiğ köfte, çiğ köfte, çiğ köfte. Neyse. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Bye.